Şimdi hemen <clears throat> üzeri yıkayacağım. Şimdi yağmur şu anda yağınca oksitleniyor. Hemen mizerden şöyle. Şimdi içine şöyle bir salalım bunu önce. O arada bir dakika, kameramızda kayıt yapıyor mu? Yapıyor. Şimdi şöyle telefonu bir sağlama alalım. Yağmur başladı başlayacak. Başladı başlayacak da hortum katlandı. Şimdi bunu böyle temizlemeyince pas oluyor. Yani bildiğiniz gübre demiri eritiyor. Ondan dolayı da kayıp oluyor. Şimdi hemen bunu bir temiz bırakmamız gerek. Şöyle bir şurada çok fazla gübre var. Bakın. Görüyor musunuz gübreyi? Bunları suyu şöyle verdik mi? Bu yıl <clears throat> depremden dolayı herkes malzemesini dışarı çıkardı. Hep millet de yağmurdan, pastan dolayı müzerler kilitlendi. Böyle şeylere tabi dikkat etmek gerek işte. Yoksa iş yürümez. Şimdi şöyle bir bakayım. İyi açımız. Şöyle çek. İşin de kötü yanı bu işte ya. Bunu nasıl yaparız? Hemen şuradan bir dal aldık mı arkadaşlar? Şurada bir odun alayım.
Dün %100 yağmur gösteriyordu. Yağmadı %100 gösterdiği halde. Bugün gene sabahtan beri %100 gösteriyor. Sabahtan beri yağmadı. Sanki şu anda bir iki damla düşüyor gibi. O yüzden biraz hızlı olursak iyi olacak da şöyle şu demiri kullanak. <clears throat> Yaklaşık 750 dönümden fazla buğday ektik. Şöyle bunu koyalım mı? Tamam. Yeter o. Şunu da at. Son 4 göz. Tamam. Şunu da şöyle sal. Şunu da şöyle sal. Şurayı da yap. Şimdi şunu bir bunu ne kadar saçma yapmışlar ya gerçekten. Önce şunu kaldırıp sonra onu kaldırmamız gerekiyor. Gübre kalan kim var şimdi? Gübrenin kaldığı bir şu ikinci göz var. Şimdi tam düzgün açtık.
Şimdi burayı kapat. Şu demiri bir al. Kapağı çek. Demiri hemen yerine indirelim unutmadan. Hemen şuraya gel. Buğday tarafını yıkamaya gerek yok da biz gene bir temizleyelim. Tamam. Şunu da bir daha aç. Depremde bunlar hasar aldı.
Şimdi bugün biraz sırt çekecektik. Tarlalar biraz kezdekli. Kezdekli olduğu için durduk. Süper. Yanlış yapmışız. Kaymadan inelim. Çizme biraz kayıyor. Ya. Hepsi açık mı? Değil.
Bitti. Şimdi bunu eve götüreceğim. Bir güzel yağlayacağım. Ben bir eve geçeyim, öyle sizi arayayım. Açayım, arayayım diyorum. Tamam, bu işimizi de bitirdik. Şimdi bunu bir yağlasak aslında iyi olur. Yine bir yağlamaya başlayak. Da şöyle bir baktım da yağlı aslında. Aynen. Yağlı yağlı. Dişliler. Aynen öyle. Yağ var yeterince. Şuralarda da var. Tamam, şimdilik böyle. İşimiz şimdilik bu kadar.